CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun oy kullanmasını engelleyen kişi belirlendi sayın seyirciler. Kılıçdaroğlu'nun oy kullanmasını engelleyen, aynı zamanda tüm eleştiri oklarını Kılıçdaroğlu'nun üzerine yönelten bu kişinin kim olduğunu öğrenmek için şimdi muhabir arkadaşımız Mahir'e bağlanıyoruz. Mahir, beni duyabiliyor musun?
Tam olarak duyuyorum Mehmet Ali.
Mahir, Kılıçdaroğlu'nun oy kullanmasını engelleyen kişi kimmiş? Bununla ilgili gelişmeleri bizimle paylaşır mısın?
Mehmet Ali, şu anda CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy vermesini engelleyen kişinin mahallesinde bulunuyoruz. Peki bu mahalle neresi? Bu mahalle Üsküdar ilçesine bağlı Sultantepe Mahallesi Mehmet Ali. Sultantepe Mahallesi tarihi bir geçmişe sahip ve şöyle bir dönüp baktığımız zaman buradaki binaların en yenisinin en az 50 yıllık olduğunu görebiliyoruz Mehmet Ali.
Peki Mahir, bu kişinin, yani Kılıçdaroğlu'nun oy kullanmasına engel olan kişinin kim olduğunu söyleyebilir misin?
Mehmet Ali, bu kişinin oturduğu bu mahallenin hemen yanında Özbekler Tekkesi, yani Ahmet Ertegün'ün mezarının da bulunduğu bu tekkenin hemen yanına konuşlanmış durumda. Peki bu Özbekler Tekkesi neresi Mehmet Ali? Özbekler Tekkesi tarihi geçmişiyle büyük bir ün salmış durumda. Kurtuluş Savaşı sırasında İngilizlerin İstanbul'u işgali sırasında Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'yü saklayarak milli mücadeleye büyük bir katkı sağlamışlar Mehmet Ali.
Mahir, bu verdiğim bilgiler gerçekten çok değerli ama lütfen Kılıçdaroğlu'nun oy vermesini engelleyen kişiyi bizimle paylaş. Kim bu kişi?
Mehmet Ali, hemen arkamda da gördüğünüz şu koruluk Demirağ Korusu. Peki bu Demirağ Korusu nedir? Demirağ Korusu Mehmet Ali hemen bu Paşa Limanı ile Sultantepe arasındaki mevkiinin tam ortasında bulunmakta Mehmet Ali.
Mahir.
Evet Mehmet Ali, ve mahalleli yıllarca bu koruda piknik yapmış, spor yapmış. Ancak şu anda etrafı çitlerle çevrili olduğu için Mehmet Ali artık mahalleli bu koruluğa giremiyor Mehmet Ali.
Mahir, bu kişi kim peki?
Mehmet Ali, bu kişinin adını öğrenmemizi engellemeye çalışanlar oldu. Aynı zamanda bu kişinin Mehmet Ali,
Mahir, kim bu kişi?
onu öğrenemedik Mehmet Ali.
Kim olduğunu?
Mehmet Ali.
Haberler devam ediyor sayın seyirciler.